Türkiye'den deniz yoluyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne taşınacak suyun depolanacağı Geçitköy Barajı'nın temeli atıldı. Dünyada ilk kez uygulanacak projeyle deniz tabanına döşenecek borularla Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su taşınacak.
Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su taşınması için hazırlanan projede önemli bir dönemeç daha geçildi. Taşınacak suyun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde depolanacağı Geçitköy Barajı'nın temeli düzenlenen törenle atıldı. Törene K K T C Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın yanı sıra Türkiye'den de Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'la Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu katıldı. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, projenin Kıbrıs Türkleri ile anavatan arasında var olan bağı perçinlediğini vurguladı.
Kıbrıslı Türkler ile ana vatan arasında var olan bağı perçinlemektedir.
Dünyada ilk kez uygulanacak projeyle deniz altından borularla Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su taşınacak.
Denizin iki yüz elli metre derinliğine yüz yedi kilometre boyunca döşenecek borularla Anamur'daki Dragon çayının suları K K T C'ye gelecek. Bu proje dünyada da bir ilk. İşte bu açıdan bakıldığında Alman bir mühendisin yıllar önce sarf ettiği su akar Türk bakar sözü de tarihe karışacak. Muhtemelen bu söz su akar Türk yapar şeklinde değişecek.
Projenin yedi Mart iki bin on dörtte tamamlanması hedefleniyor. Türkiye'den aktarılacak suyun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde içme ve tarım alanlarını sulamada kullanılması planlanıyor.
Asrın projesiyle K K T C'ye yılda yetmiş beş milyon metreküp su gelecek. Bu proje aslında dört yıl sürecekti ancak Başbakan Erdoğan'ın talimatıyla süre yarıya indi ve yedi Mart iki bin on dörtte Anamur'dan borularla gelecek su burada Geçitköy Barajı'na dolmaya başlayacak. Selim Sayarı, N T V Geçitköy.